Herkese merhaba, ben Şenol. Raft Mobil videosuna hoş geldiniz. Evet, Raft'in mobil versiyonu. Olabilitesi var. Raft'in özellikle ilk çıktığı zamanları falan sitesinden yükleyip oynuyordum ben. Mümkün. Potansiyeli var ama uçaktan düşme falan yoktu bunda yani. Aynı Raft mi acaba bu? Hani baya baya benziyor yani. Hani kancasından ıvır zıvırına kadar her alt var. Oha lan. Oğlum var ya, her seferinde şaşırtıyor beni ya. Böyle de etrafa bakacağız. Aa, selamünaleyküm, şeyle mi başladık lan? Ne diyorsun? Okyanus sonunda sakinleşti. Bu fırtınanın asla bitmeyeceğiniz. Helal olsun. Bu sal uçaktan bulup yüzebildiğim için. Bu sal uçak, e, bu salı herhalde, ne bileyim. Uçağı kaybetmek için çok yazık oldu. Uçak nasıl bir Türkçe lan bu? Hayatım ve önemli olan bu. Ayrıca o sandık ne yüzüyor? <laughs> Anlatıyor amına. Ee, hop. Ha, bunda tutma olayı biraz daha basit herhalde. Oğlum selamünaleyküm, kasayla falan başladık lan. Yemek ve çok kötü içmek istiyorum. Biraz balık yakalamak için bir ağ yapma. Ağ mı var? Vay, geliştirmişler de. Bak bak hele sen. Oha. Yaratmak. Çeviremiyoruz mu hocam? Böyle mi yapalım? Şöyle yapsam. Ha, bunlar balık mı tutacak? Olur. Hadi buyur. Yeni. Ne bu yeni? Tamam. Gösteri. Oluştur. Hızlandır. Ücretsiz. Mobil oyunlar kısa kısa gider. Ben size söyleyeyim yani. Kısa kısa gider. Tamam canım güzel kardeşim. Hemen hemen para isteyecek sanki. Daha selamun aleyküm. Gö- Tamam göstereyim. Kullanım. Çık. Bitti mi? Şuradan böyle alamıyor muyum ben şimdi bunu? Aa, hazır. Şimdi içme suyunu bulmam gerekiyor. Tamam. İnşa et. Su. Yaratmak. Ee, ee, şöyle bir kenara koysam yer mi o pezevenk? Ben ortaya koyayım, ne olur ne olmaz. Köpek balığı herhalde bunda da var, ne bileyim yani şeyinde vardı. Küçük simgesinde vardı oyuna girerken. Oo, küçük şişe falan. Oğlum her şeyi de var mı? Bayağı beş yıldızlı otel lan bu, ne biçim raft. Oluştur. Ücretsiz. Almak. Holey. Görev tamamlandı. Gösteri. Kullanma. Çık.
Oğlum selamun aleyküm lan, beş dakikada videoyu bitirecek bak. Teklif sona ersin abi, ne Allah bela. <laughs> Neyse. Neymiş ya? Salı genişletmek gerek, sezgi sıkıntıların sadece başladığını söylüyor. Sezgi. Sezgilerim herhalde. Ne bileyim ya. Ne istiyorsun? üç tane salı göster. Göster anam. Yaratmak. Ya o tarafa da değil yani. Anasını satayım. Bunu çevir bu. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Orey. Ben daha hiçbir halt etmedim ama. Tamam mıyız? E, bu seferinde kaynakları yakalamak zor olacak. Bu nedenle kaynakları yakalamak için bir ağ oluştur. Oğlum oluşturduk ya. Taşak mı geçiyor? Ha, o ağ farklı ağ. Vay namussuz. Eee, anladım. Neymiş o? Şöyle basıyorsun da. Yakaladın mı? Ama onu yakala be abi. Almak. Kapat. E, balık ağını buradan alabiliyoruz mu? Nasıl oluyor bu iş? Daha fazla eşya depolamak için bir sandık. Oğlum ne yaptın lan? Telefon oyunları da maşallah adamın elinden tutmak dediğim budur ya. Harbi diyorum. Adamın el... <laughs> Alışık değilim bu kadarına. Elimizden tutuyor. Diyelim. Ne diyelim? Ee, nerede? Neyse çevir. Arkasına bir yere koy. Sanki çok uzun vadeli oynayacakmışım gibi de böyle hesap kitap yapıyorum ya. He canım. Gezinmek için ilkel bir radar oluştu. Selamun aleyküm. Radar. Selamun aleyküm. Radar. Anasının harekesi. Nasıl radar oğlum? Çevir bakayım. He buyur. Açık dünya bekliyor. Gizemli adaları ve diğer yerleri keşfetmek için haritayı kullanın. Oyunun tadını çıkartın. Teşekkürler canım. Almak. Ya refteyiz, bize ne parayla bir şey satın almaydı, bir şey vermekti. Almak. Ben almak seni. Falan filan. Ee, gösteri. Değil. Görevlere bir bakalım da. Ne diyorsun? Mızrak var. Kapı mı lan o? Duvar. Şenlik ateşi. Dayı dayı dayı. Tamam, saygılar. Hocam şimdi şununla şöyle, bununla da böyle bakıyoruz işte ya. Bunlara zaten alışık değilim ben. Vallahi alışık değilim. Şunlara alışamadım gitti. Bu ne ki? Bu ne? Ne istiyorsun? on tane odun, on tane metal mi? Ne bu ya? Önemsiz. Yararlı kaynaklar bulabileceğin sen. Önem, önemsiz diye mi geçiyor? Vallahi önemsiz diye geçiyor ha. Tamam, saygılar. Dükkan.
Oh! Oğlum harbiden buna böyle yüz seksen beş falan. Ben şimdi videoyu izler falan veren. Yapma canım güzel kardeşim. yüz seksen beş lira ne yaptın ya? Biliyorsun ne yaptın yani? Allah akıl fikir versin yani. Ne diyeyim? Ee, suya düşünce ne oluyor öğrenmek istemiyorum. Hop! Bir şeyi anlamaya çalışıyorum da. Ne kadar uzağa gidiyor. Hop. İkisini birden alır mısın? Yes. Sandık yalnız. Oha! Ne lan o? Direkt de sandıkta neymiş ya? Ya köpek balığının saldıracağı falan yok ya. Çantayı aç. Düzenli kaynaklar, eşsiz kaynaklar. Aç bakayım. Lan oğlum. Selam. Bu ne ki? Ücretsiz. Ver abi. Kanca yalnız deli gibi ha. O biçim. Bak Fizan'dakini çekiyor, bakar mısın? O tarafa doğru salla. O kadar da değil herhalde. <laughs> Bokunu çıkartma da. Yani baya baya böyle sallıyorsun geliyor. Sallıyorsun geliyor. İlginç bir rahatlatıcı bir tribi var. Ama her şeye ben para istiyorum muhabbeti. Tabii can sıkan bir durum yani. Para da para. Tariflere gidin. Gerek yok abi, gerek yok. Boş ver şimdi. Se- Lan yürü git. Ta selamünaleyküm oynamadık ya. Hemen hemen parayı bulalım, yolumuza bakalım hesabında. Ha, hemen hemen. Evet, bu kasalar bize para verecek cinsinden herhalde. Ee, ee, koymasam mı hiç ya? Yıkarım herhalde ya sonra. Çantayı aç diyorsun. Neyse zamanı var. Yapacak bir şey yok. Ha ne olmuş? Radara da bir bakalım. Yolculuğa başlayın abi. Başla bakalım. Ne yolculuğu bu? Bir şey bulduk herhalde. Kaçakçısı adası. Neyin kaçakçısı adası? Neyse tıkla bakayım. Gidiş üç dakika. Oğlum yürü git, manyak mısın? Nesin? Ee, biz buradayız. Ha, salımızı bırakıp mı gidiyoruz? Nasıl lan? Çok ilginç bir kafası var. Harbiden çok ilginç bir kafası var yani. Salımız duruyor. Başka bir... Oğlum ben bayağı aşmışım durumu yani. <laughs> Çaresizlik falan yok yani. Biz iyiyiz. Kendi şeyimizi kuruyoruz burada. Başka player falan değil değil mi ya? Belli de olmaz ha. Mümkün. Hani ben kendime bir ada kuruyorum. Özel ada ya. Olay o. Öncelikle bu etrafta ekran kesik. O tamamen oyunda da öyle yani. Ben anlamadım niye. Onu geçtim, bu enerji istiyor. Enerji yüz tane varmış bende zaten. Hani enerjiyi oraya şektiriyoruz herhalde. Girmek. Ben girmek adaya, kaçakçı adasına. Allah canını almaya. Bu nedir hocam?
Elimizde <laughs> hala hook var oğlum. Bir mızrak falan bir şey alaydık ya. Oha baya bir şey var burada. Abi hook mu atayım? Giriş reddedildi. Gizemli bir sığınak. İçinde ne var merak et. Lan yürü git. Merak milleti bak ya. Meraklandırıp şey yapacak. Göt. Ya vallahi ayıp ya. Şaka gibi ya. Ne oluyor lan? Kurtarın beni. He, tahmin ediyorum balta lazım değil mi? Aks gerekli. Abi yapalım aks. Aks nasıl yaparız? Balta. Para mı istiyorum baltaya? Ha, ip gerekiyor. İp yapamıyoruz mu? Öyle bir şey yok herhalde. Şöyle kıyafet mıyafet falan filan var. Aha. Götümüze don yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Çanta yaptım bir tane. Yani yerden şeyden buldum. Mızrak, ona da ip gerekiyor. Kazma zaten ip gerekiyor. Kanca neler neler. Ana, anam anam. Tamam, şu anda burada bir halt edemiyoruz. Etrafa bir bakalım. Mesela burada kasa bu herhalde. Neyse artık. Bunu açmak için de çilingir falan gerekmiyor inşallah. Vereceksin değil mi bir şey lan? Hepsini al var buradan. Tümünü topla. Dört kaynak. Hiçbir şey yok. Bu ne? Allah canını almıyor. Oğlum baya baya aynı. Firma inşallah aynıdır yani. Sanmıyorum <laughs> ama yani. Baya aynısını yapmışlar. Neyse şu kasaları falan lootlayayım. Bak yengeç mengeç de var ha. Dur canım. Açmak için özel bir şey herhalde gerekmiyor. Aha. E Allah canını almaya var abi burada kart. Lan günahını aldık adamların. Abi öyle bir para muhabbetiyle başladı ki. Dedim yani para istiyor. Belli ki para istiyor yani. Ama şuna da bir şey koyar insan. Ay, ayıptır. Bu ne? Buna da mı kart lazım? Buna bir halt edemiyoruz. Çıkış noktasıdır belki. Özürlü gibi yürüyorum resmen ha. Acılar ben telefon böyle bir F P S durumu bende pek hoş gözükmüyor, farkındayım yani. Hangisinin ne olduğunu bilmiyorum ki abi. Önerdiler, sıradan yükledim o. Discord'daki öneri bölümü zaten bitmiyor. Maşallah bitmiyor. Hani iki bin yirmi üç <laughs> falan şu anki noktasına geliriz herhalde. Açsana oğlum.
Hacı abi. Kartım var. Al beni. Aç. <laughs> Artı bir İspanyol altını. Bunlar falan alınıyor mu ya? Lan! Ha. Ee, tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Beni bırak. Ben gidiyorum ya. Oğlum yok benim mızrağım falan ya. Ben ne? Üç tane istiyor abi. Health'im nerede? Health'im çok da vurmadı lan aslında. Dur bakayım. Öyle bir özürlü gibi hareket ettim ki çok vuramadı. Kancarla vurabiliyor muyum ben ona? Neredesin lan piç? Gel bakayım. <laughs> Aa vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Aa kafası <laughs> kancayla vurdum kafası. Mızrağını alabiliyor muyum? Yok, loot'unu yaptım galiba tıklayınca. Lan oğlum bu nasıl bir oyun modelidir? Ne bu? Tabanca. Sıçtım bacağınıza. Hırpalanmış günlük. Tesise Z otuz dokuz doksan beş geldi. Briefingi geçti. Bir sonraki vardiyaya kadar yeterli malzeme var. Görevi başlat. Üçüncü gün iki günlük bir saat. Her üç saatte bir radyoda bir rapor göndermeniz gerekir. Dün birinin kapıyı çaktığını, kontrol etmediğini, yorgunluğa atfedildiğini duydum. sekizinci. Oy bunun başka sayfaları da var. Baya hikaye hikaye bir şeyler de var ha. Öyle bak çok da boş değil ya. Bir, şey, bir şeyler var burada. Bu ne? Oho. Envanter mi dolu? Var ulan oradan açmak. Para. Gold. Ne kadar gold'um var benim? elliyi on liraya satıyor. Ulan var ya siz işi biliyor. Vallahi ben telefon oyunu yapalım ya. Harbi diyorum telefon oyunu SworD GaminG olarak telefon oyunu falan bir şeyler yapalım. Onlusu iyi. Vallahi bir telefon oyunu yapalım. Biz de yaparım ya. Millet yolunu buluyor. Bize de lazım. Kurtulan sinyaller. Bu neymiş? New. New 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 new. Ee, gitmeden önce şey yapmamız gerekiyordu büyük ihtimalle. Üstü başı bırakmamız lazımdı. Acı varsa adam var ya Levi'yi vururum. Levi diyorum pardon. Şey vururum kafasına. Huku. Lan oğlum düz git. Bayağı gidemiyorum. Üşüyorum, bir şey olmaz. Oy. Aldım lan baltayı. Vallahi aldım baltayı. Galiba. Emin değilim. Baltaya nasıl yer çıktı onu ben de bilmiyorum. Şaşkınlık içerisindeyim. Balta için başka yer var çünkü. Ee, i, ü, ı. Ya abi Sunta sanki biraz daha fazla var ya. Şunu şöyle atsam, bunu böyle alsam. Oluyormuş.
Götüm donuyor. Ölüyor muyum? Health'im gitmiyor şu anda. Soğuk tam olarak nasıl bir etki? Karnımız açık. Oha. Bandaj. Ee, I, Ü. Öldüm mü lan? Yok, ölmedim. Isındım. Ha, pantolonu giyince ısındım galiba. Galiba. Pantolon. Pantolon giyme durumu oldu mu? Burada kimse var mı? Ya tut. Oğlum. Canım güzel kardeşim. Ne? Alabildiğini al. La yürü git. Vay, ortada bir tapança var. İp var, ip var. Lanet olsun, ip var. Ee, bu ne? Kil. Ne yapıyoruz ki biz bunu? Bilmiyorum. Şunu alayım. İp muhtemelen daha dandik bir şey. Çok rahat yapılan bir şey. Büyük ihtimalle her boku istediğine göre ama. Olsun. İp lazım. Anasının gözü. Mermi falan var ya. Burada bayağı loot var. Biz ne bok yiyeceğiz? Böyle olmaz ki bu iş. Hile var. Adamı cezbiyor. Sağlık bozulur. Yemek ya da ne diyorsun ya? Çıktım çıktım. Sağlığım bozulmasın benim. Sağlığım önemli benim için. İçeride başka ip falan da şişettirebilirdim ama. Evet, yüz puanlık aile sorusu. Bir şey soracağım. Başta bir çantanı... Çantam nerede benim? Çantam bu. Yemek. Şunu ye. Kullanma. Kullanma. Su içebilirim. Kullanma. Yalnız boşaltıyorsun. <laughs> Ya ilginç öyle ama devam edeceğimi düşünmüyorum. Onun için hani çok geriye gidip de şeyleri kovalamanın pek bir lüzum yok. Haritayı açıyorsun. Burada anasının gözü oğlum, haritayı açıyorsun. Okey abi. Haritaya dön. Eve git ya. Hızlandır ya. Girmek. Ben var sala girmek. Evet, kasamız masamız bir şeyimiz var burada bizim ya. İstesek şey... Ne oluyor? Ha, buradan vuruyor. Yürü git lan. Yürü git. Biraz hasar verdik. Al işte buraya atabiliyorum bunları. Mesela. Bunlarla yapıyorsun bir şeyler de. Hani istersen git yine loot'la gel. Yani aslında çok sıkıntılı bir durumda değil. Yani çok zırlanacak bir pozisyon yok. Ben dolu gittim oraya.
Zaten tamamen boş yani. Ne gereği var bilmiyorum. Bir dakika ama ya. Tahta büyük ihtimalle işimize yarayacak. Kütük ne kadar yarar bilmiyorum. Şu büyük ihtimalle... Oğlum beş tane de ip neymiş lan? Onu geçtim buradan. Mızrak falan da yapabiliyoruz. Yani baltamız var. Baltayı değiştirebilirim büyük ihtimalle. Baltaya gerek yok. Mızrak. Ha sekiz tane kütük lazım. Kaç tane kütüğümüz var orada? on iki tane. Ver abi. Mızrağımızı yapalım. Hava kararıyor. Bu ne lan? Abi bu sandıklar baya baya geçiyor. Bak şunlar. Bunlar. Bir saatte bir açıyorsun. Herhalde salonu büyüteceksin. Deli gibi onlardan koyacaksın. Öyle yoluna bakacaksın gibi bir durum söz konusu. Ee, mızrak yaratmak. Okey. Şu. Bununla vurabiliyorsun. E şeyi nasıl değiştiriyorum peki? Silahı. Şöyle falan koysam. Kullanma desem. Ha şeyin yerine geçiyor. Ee, hook'un yerine. Tamam pardon. Ben baltanın yerine geçer diye hesap ediyordum ama hook'un yerine geçiyor. Şuna tıklayabiliyor muyuz burada? Günlük oğlum o. Çekebiliyor muyum ben onu? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hop. I'm a professional hooker. Hooklarım valla. Anam bu da süreli. Gerçek anlamda bir şey tutmuyor. Bu. Bu da süreli. A sonuç oluşturmak falan filan geliştirebiliyorsun. Size bir şey değil mi? Normal rafta olandan daha fazla şey var ha bunda. En azından salında daha fazlası var. Şaka değil bu yani. Hani salda bayağı böyle kendine imparatorluk kurabilirsin. Mantık o herhalde. Anladığım kadarıyla öyle aman aman da para vermene gerek yok. Yani her şeyi de ister adam sonuçta babasının ayrına yapmıyor bu oyunu hesap ettiğin zaman ama rafta merakı olan. O ne lan? Tarife mi gidiyor? Uh, çapa geldi buyur. Ha onlardan resip çıkıyor. İlginç abi, ilginç. Yani telefonda ben bu F P S olaylarını pek beceremiyorum. Onun için mümkün mertebe tepeden görüntü falan oyunlar bana daha iyi gidiyor. Tepeden, çaprazdan falan. Hani tek parmağımla yön verebileceğim karaktere. Anlatabiliyor muyum? Hani bu, bu böyle etrafa bak, bununla da hareket et muhabbeti. Hmm. Alışmak cidden zaman lazım. Onun için mesela bak P U B G Mobile falan oynamıyorum ben. Ama mesela Brawl Stars onun için o biçim gidiyor. Hoş bir süredir ona da girdiğim yok ya. Neyse ilginç diyelim. Öneriyi de bakmış olduk. Hop. Tamamen yanlışlıkla salladım. İlginç oyun. Neyse bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendim mesela basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Everywhere I go, there's nowhere I belong. And anyone just tell me where will I find?